Hoş geldiniz değerli edebiyat severler. Bugün Georgi Gospodinov'un Hüznün Fiziği kitabını değerli Zübeyde hocamızla konuşacağız. Georgi Gospodinov dünyaya biraz kenardan bakan birisi. Bulgaristan doğumlu ama aslında daha çok hatırlamanın, kaybolmanın, tutunamamanın peşinde yazan bir yazar. Biz daha önce Bahçıvan ve Ölüm kitabını konuşmuştuk. Mesela baktığımız zaman sessiz şeylerle ilgileniyor. Çocukluk, korku, utanç, unutulan insanlar, unutulan anılar. Hüznün Fiziği de tam olarak böyle bir yerden, böyle bir kitap. Daha çok insan neden böyle hisseder diye bize o hissi geçiren bir kitap. Anlatıcı bazen çocuk oluyor, bazen dede, bazen bir hayvan, bazen minotor. Çünkü Gospodinov'a göre insan tek bir kişi değildir. İçinde bir sürü hayat taşır. Kitabın merkezinde Minotor var ama bildiğimiz canavar gibi değil. Daha çok yanlış anlaşılmış, kapatılmış, saklanmış bir insan gibi. Minotor farklı olduğu için dışlanan, herkesin yerine geçen, çocukken unutulanların, sustura, susturulanların, uyumsuz diye adlandırılanların sembolü. Kitap boyunca zaman da düz böyle sırasıyla gitmiyor. Bir çocukluk anısı böyle birdenbire bir savaş anısına bağlanıyor. Oradan günümüze geliyor. Çünkü hüzün zamansız bir şey. Yani böyle durup dururken aniden de gelebilir bir anıdan, bir şeyden. Dededen toruna geçiyor. Unutulcu, unutuldukça kaybolmuyor. Tam tersine derinleşiyor. Gospodinov bu kitapta şunu yapıyor. Hüznün bir zayıflık gibi değil, İnsanı insan yapan bir şey gibi anlatıyor. Kaçılacak bir duygu değil, anlaşılması gereken bir yük gibi. Şimdi değerli Zübeyde Hocam, sizinle devam edelim, buyurun.
Sizin de özetlediğiniz gibi e, bu postmodern bir anlatı aslında. Yani bildiğimiz e, klasik e, giriş, gelişme, sonuç e, bir belli bir konuda bir roman değil. E, birçok öyküden bir araya geliyor roman. Gospodinov romanda bilinç ve zaman arasında gidip geliyor. Mitoloji sahneleri ile güncel yaşam iç içe geçiyor. Mitoloji tarihsel bir bilgi olarak değil, duygusal arka plan olarak kullanılıyor. Romanda anlatıcı kendisini Minotor ile özdeşleştiriyor. Yalnızlık, hüzün, çocukluk travması ekseninde güçlü bir e, metafor oluşturuyor. Minotor'u kısaca bir özetlemek istersek, Girit kralı Minos deniz tanrısı Poseidon'a verdiği sözü tutmaz. Girit kraliçesi, e, kraliçesi Pasifia Poseidon'un lanetiyle Kutsal boğaya aşık olur. Ve bu ilişkiden e, yarı insan, yarı boğa olan Minotor dünyaya gelir. Minos, Minotor'u Mimar Dedalus'un yaptığı karmaşık bir labirente hapseder. Atina, Minotor'a belirli aralıklarla yedi genç kız ve yedi genç erkek göndermek zorundadır. Minotor da onları yiyerek hayatını sürdürür. Yani Minotor orada canavar haline gelir. Prens Theseus bu e, gençlere e, yapılana ve bu vahşete e, dayanamaz ve kendisi gönüllü olur ve Minotor'u öldürmek için e, harekete geçer. Minos'un kızı Ariadne prensi beğenir e, ve ona e, bir ip yumağı verir ve der ki bu ip yumağını gittiğin yerlerde e, açarak git ve dönüş yolunu böylece bul der. Theseus e, Minotor'u öldürür. Aslında bütün anlatılarda Minotor canavar olarak gösterilir. Oysa Gospodinov bunu bu e, anlamı ters yüz eder. Çünkü onun için Minotor'un tek suçu dünyaya gelmesidir. Yazar Minotor'un davasını savunur. Yani romanında e, davayı savunur, kendisini o labirentte hayal eder. Tüm anlatıların canavar olarak adlandırdığı Minotor sadece insan bedenine sahip, başı boğa olan bir çocuk olarak anlatılır Gospodinov'un romanında. Hatta bir e, gazete küpürüne rastlar. Bu e, gazete küpüründe İspanya'da boğa güreşlerinin e, yapıldığı arenada boğa e, seyirci bölümüne geçer ve bir sürü ölüm ve yaralanma olur. Yazar e, o sahneyi hayalinde canlandırır ve bunu şöyle anlatır. Seyirci bölümü dairesel şekilde tıpkı bir labirente benziyor. Minotor oradan baktığında annesini arıyor. Annesini aradığı için seyircinin içine dalıyor diye anlatır. Yani hiçbir zaman Minotor'u bir canavar olarak algılamaz. Gospodinov bin dokuz yüz yetmişlerin ortasında uzun yıllar boyunca kaldırım taşlarının seviyesinde bir pencereden dünyayı seyrettim diye anlatır. Kişi başı beş metrekarenin altında yaşayanların fazlasıyla muhtaç olduğunu ve daire sıramızı beklediğimizi biliyordum. Yazarın dili çok akıcı ve çok şiirsel bir anlatı ve şöyle anlatır. Harfleri kasabanın mezarlığında öğrendim. İlk A B C kitabım Ölümdü. Okumayı ölüler öğretti. Güneşte ısınan taş haçların önünde itaatkarca dikilirdim. Boyum onlarınki kadardı. Parmağımı belli bir tedirginlikle çukurların üzerinde gezdirirdim.
Daha çok erimle okurdum. C'nin yarım ayını, O'nun simidini, A'nın kulübesini ezberler. İlk öğrendiğim kelimeler huzur, ebedi, burada, anı, doğum, vefat ve Tanrı. Sahipleri öldükten sonra isimlere ne oluyordu diye düşünür Gospodinov. Serbest bırakılıyorlar mıydı? Kelimeler ölüm, ölüm konusunda ilk öğretmenlerimizdir. Uzun süre kendi ismimin yazılı olduğu bir mezar taşının önünde durdum. Biri onu sadece üç yıl kullandıktan sonra serbest bırakmıştı. Ölüm iyi bir bahçıvandır diye devam eder. İlkokul birinci sınıfta hocası sorar. Hangi kelime T harfiyle başlar? Tanrı diye bağırdım aceleyle. Öğretmenimin yüzü asıldı. Bir kız öğrenci toprak diye yanıtlar. Sanki T'nin çatısı böylesine azman iki kelimeyi birden taşıyamayacak kadar zayıftı diye düşünür küçük Georgi. Öğretmen ekler. Bizim topraklarımızda Tanrı yok. Bunlar koca karı masalları. Tanrı ilk sırdı. Sadece evde konuşulabilecek yasak şeylerin ilki. Bizi sıradan bir aileye dönüştüren uzun bir sırlar ve yalanlar zinciri. Düzenin en büyük numarası buydu. Diğerleri gibi olmak. Bulgaristan'la ilgili bilgi vermek istiyorum. bin dokuz yüz elli dört bin dokuz yüz seksen dokuz e, yılları arasında e, Todor Jivkov görev yapıyor ve e, yönetim şekli, e, yönetimin ismi Sosyalist Bulgaristan Halk Cumhuriyeti. Tek parti dönemi, Bulgaristan Komünist Partisi var. E, muhalefet yok. Ekonomi planlı sosyalist ekonomi. Sovyet, Sovyetler Birliği ile yakın ekonomik entegrasyon var. Dış politika, politika tamamen Moskova'ya bağımlı. Eğitim, kültür, sanat alanında ideolojik kontrol çok yüksek. Medya ve yayıncılık sıkı kontrol altında. Yazar beş yaşında okumayı öğrenir. altı yaşından itibaren her bulduğu kitabı okurmuş. Daha sonra annesinin dolabında mor kapaklı kriminoloji kitabını bulur. Orada bulduğu en ilginç e, şey fotoğrafçılık, silahlar ve görünmez mürekkeptir. Daha sonra görünmez mürekkeple yazı yazmayı deniyor. Babası, şu bodrumlarda minotorlar gibi itişip kalk- kakışıyoruz. Barınma fonlarının da listelerinde içine edeyim der. Baba, Minotor nedir? Baba duymazlıktan gelir. Baba, Minotor bizimkilerden mi?
Küçük Georgie için dünya ikiye bölünmüştü. İyiler ve kötüler, bizimkiler ve yabancılar. Ertesi gün babası ona eski Yunan mitlerinin eski bir tam basımını verir. Yani Minotor'un çocukluğunda iki kitabı vardır. Kriminoloji ve Eski Yunan Mitleri kitabı. Ben veya benim bir parçam bir yabancının öyküsüne ve bir yabancının bedenine taşınırken gözlerimi kırpmazdım. Göz bebeklerim hareket etmeyi keserdi. Ağzım yarı açık dururdu. Nefesim bir tür otomatik düzene girerdi. Bu durumumu sadece babaannem her zaman anlayabiliyordu. Hayda, yine taşındı bizimki derdi. Gospodinov hüznü anlatırken hüznün içine girer. Ben yerine ben varız der. Başkasının içine girer. Hayvan olur, çocuk olur, Minotor olur. Başkasının acısını hisseder. Empatiyi bir görev gibi taşır. Unutmaya karşı direnir. Mitolojiye sığınır. Sosyalist mit çökmüştür. Kapitalist mit yoktur. Tarih ise güvenilmezdir. Geriye sadece antik mitler kalır. Minotor'un dedesi üç yaşındayken değirmende unutulur. Değirmende işte kız kardeşleri, annesi vardır. Annesi yirmi yedi yirmi sekiz yaşları civarında. O bir köşede uyurken unutulur. Yarı yolda kız kardeşi Dana e, bağırmaya başlar. Kardeşimi unuttuk, kardeşimi unuttuk diye. Anne hiç tepki vermez. O an çok önemlidir. Kız sonra anne der ki istersen geri dönebilirsin ve kız kardeş gider e, Georgie'yi e, alır. E, ağlamak hava gerektirir. Ağlamak korkunun uzun, sesli bir nefes verişidir. Annesi üç yaşındaki Georgie'yi unuttuğunda şimdi sıra onlarda. Tek tesellisi olan gözyaşlarında. Gözyaşları yanaklarından süzülüyor. Yüzündeki unla karışıyor. Su, tuz ve un hüznün ekmeğini yoğuruyor. Asla bitmeyen o ekmeği. Tüm diğer yıllar boyunca bizi doyuracak olan hüznün ekmeği. Gospodinov e, romanın sonlarında hüznü kuantum fiziğiyle açıklar. Kuantum gibi davranan bir hüzün. Bir noktaya sabitlenmez, geçişkendir, gözlemle değişir. Parçacık dalga ikiliği vardır. Belirsizlik, olasılık vardır. Zaten kuantum mekaniği olasılıklarla doludur. Hüznün fiziğinde hüzün, hüzün tam da böyle davranır. Bir kişiye ait değildir. Bir anda çocukta, sonra dedede, sonra Minotor'da görünür. Anlatıldığında biçim değiştirir. Bastırıldığında yok olmaz, Gözlemledikçe yayılır. Bu yüzden roman lineer değildir. Birden fazla duruma durumda aynı anda bulunur. Hem anlatıcı hem çocuktur. Hem yetişkin hem şimdidedir. Hem geçmişte hem insandır, hem hayvan. Hem anlatandır hem dinleyen. Hüzün burada aynı anda birden fazla hayatın içinde var olabilen bir hal. Gospodinov'un hüznü gerçekleşmemiş ihtimallerin hüznüdür. Kuantumda iki parçacık mesafe ne olursa olsun birbirine bağlı olabilir. Buna kuantum dolanıklık denir. Gospodinov'un hüznünde, hüznünde de bir dedenin acısı torununda belirir. Bir hayvanın korkusu çocukta hissedilir. Minotor'un yalnızlığı çağlar boyunca taşınır. bin dokuz yüz seksen dokuzun kırılması bugünün bedeninde yaşanır. Bu etik bir dolanıklık. Romanın, romanın ahlaki özüdür. Kuantumda gözlem sistemi değiştirir. Eğer biri beni gözetlemiyorsa kuantum çorbasına dönüşmemek için kendi kendimi gözetlemek zorundayım der yazar. Planck deneyi son zamanlarda medyada çok söylendiği, anlatıldığı gibi çift yarık deneyi olarak e, gösterilir. Parçacıklar eğer bir gözlemci varsa e, elektronlar yani e, parçacık olarak hareket ederler, düzgün hareket ederler. Ama gözlemci yoksa dalga halinde hareket ederler. Buna e, parçacık ve dalga ikilemi denir. Romanda hüzün anlatılınca kaybolmaz ama hafifler. Yazıya dökülünce biçim değiştirir. Sessiz kalınca yoğunlaşır. Paylaşılınca ya, ya- yaz- e, yayılır. Buna fizikte gözlemci etkisi denir. Hüzün tanımlanamaz. Gospodinov hüznü net tanımlamaya kalkınca e, kaçıyor, küçülüyor, eksik kalıyor diye anlatır. Gospodinov'un hüznü klasik bir duygu değil, gözlemlenen, aktarılan, dolanık ve belirsiz bir varoluş halidir. Bu yüzden psikoloji değil, fiziktir. Buna da belirsizlik ilkesi denir. Kuantum fiziğinde Heisenberg'in belirsizlik ilkesi vardır. Bir parçacık, e, bir parçacığın hızını ve konumunu aynı anda ölçemezsiniz. Ya hızını ölçmek zorundasınız ya da konumunu. Buna belirsizlik ilkesi denilir.
Einstein Tanrı zar atmaz der. Gospodinov ise zor, sorar. Ya Tanrı zar atmaktan hoşlanıyorsa? iki bin yirmi iki Nobel Fizik Ödülü e, Gospodinov'un bu görüşünü destekler e, niteliktedir. Hüznün Fiziği başta da söylediğim gibi bir postmodern anlatıdır. Giriş, gelişme, sonuç takip etmez. Zaman doğrusal değil, döngüseldir. Çocukluk, sosyalizm dönemi ve sosyalizm sonrası Bulgaristan, mitolojik çağı, çağ, bodrum katı, labirent arasında sıçramalar yapar. Tıpkı kuantum fiziğinde elektronların yörüngelerde yaptığı sıçramalar gibi. Tıpkı hüzün gibi şimdi de hatırlarız. Yaşandıkça geçmişi kaydederiz. Hala hayatta olduğum için birinci tekil şahısla yazıyorum. Çünkü ben aynı anda geçmişte çocuk, şimdi de yetişkin, mitolojide Minotor olurum. Ben gözlemciyim. Gözlemci zamanı sabitler. Gözlem yoksa zaman dağılır. Tıpkı dalgalarda olduğu gibi. Demin e, anlatmıştım. E, Dede değirmende unutuluyordu. Ana, kız kardeşi e, onu unuttuk unuttuk diye bağırıyordu. Annenin e, Dana'ya e, işte geri dön istersen demesi için bir dakika geçmiş. Gospodinov onu hayal ediyor. Uzun bir dakika daha geçiyor. Daha doğmamış olanların bu dakikanın içinden başlarını uzattığını görüyorum. İşte zaman çitinin arkasında nefeslerini tutmuş halde babam, halam, diğer halam görünüyor. İşte erkek kardeşim ve ben. Bu da kızım. Parmaklarının ucunda duruyor. Onların bizim zaman içinde dünyaya gelmemiz bir dakikaya ve genç kadının sessizliğine bağlı. Kadın o anda bunca şeyin kaderinin çizildiğinin farkında mı acaba diye zamana farklı bir bakış açısıyla, zamanı farklı bir bakış açısıyla anlatıyor. Göç de Gospodinov için zamana dahildir. Göç edenler geçmiş hayaliyle o zamanda yaşarlar. Şimdiye tam olarak ulaşamazlar. Minotor labirentte zaman kavramını bilemez. İleri geri yoktur. Aynı yere başka bir yaşta Minotor olarak dönmek vardır. Hüzün ilerlemez, zamanda dolaşır. Yazar bu yüzden hikayeler satın alır. Gospodinov'un anlatısında zaman her şeyin ilacı mıdır? Yoksa hüznün taş- taşıyıcısı mıdır? Zaman yarayı kapatmaz, hüznü iz olarak bırakır.
Klasik fizikte zaman doğrusaldır. Hüznün fiziğinde döngüsel ve potansiyellerle doludur. Göç eden kişi yeni bir ülkede yaşar ama eski zamanı arar, özler. Onun için zaman yaşanan ve kaybedilen olarak ikiye bölünür. Kaybedilen zaman yaşanmamış ihtimallerle doludur. Burada e, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında e, Türkiye'ye üç yüz bin kişinin göçünden de e, oraya da bir gönderme var. Hüzün kolektiftir. Çünkü yazar kendi hayatının yanında başkalarının hüznünü de ödünç alır. Bireysel acı anlatılabilir ama kolektif hüzün paylaşılmadan var olamaz. Sosyalizmin Bulgar toplumu üzerindeki etkisi kolektiftir. Romanda anlatılan empati, başkasının zamanına girip onun hüznünü paylaşma yeteneğidir. üç yaşındaki dedesinin çocuk Minotor'un örneğinde olduğu gibi. Yazar çok geniş yelpazede öyküler anlatır. Doğum, ölüm, yaşlılık, fizik, sanat, diğer edebi eserlere ve yazarlara atıflar, Avrupa e, ülkeleri. Örneğin Suskunluğun Yemek Kitabı diye bir bölüm var, paylaşmak istiyorum. Annem suskunluğunda muhteşem yemekler yapardı. Kabak kızartması, fırında kuzu, börekler. Her şey birkaç yemekle söylenebilirdi. Ancak şimdi anlıyorum. Annem ve babaannemin neden bu kadar güzel yemek pişirdiğini. Onlar yemek pişirmezdi, öykü anlatırdı. Kol böreklerinin ve balkabağı böreklerinin labirentleri Binbir Gece masalları kadar lezzetli ve karmaşıktı. Eksik olan Bulgar destanı budur. Börek destanı. Bir kurşun dökme ritüelinden bahseder. Bu bizde de vardır kurşun dökme. Bir de e, cenaze ritüelinden bahsediyor. O da çok e, ilginç. Dedesinin öldüğünde her yerden yedi kız kardeşinin oğulları ve kızları geliyordu. Başına çelimsiz bir kış çiçeği bırakıp öbür dünya için siparişlerini veriyorlardı. Bu bölgede merhum bir nevi acil posta gibi bir şeydir. Hadi dayı, görüştüğünüzde anneme çok selam söyle. İyi olduğumuzu söyle. Küçük Dana şimdi okulunu bitiriyor. Tüm dersleri pek iyi. Diğer torununun İtalya'ya gittiğini de söyle. Hadi sana iyi yolculuklar dayı. Sonra talimatlar veren yeğen merhumun Elini öpüp çekiliyor. Ben e, bu ritüelin bir benzerini Çanakkale'de görmüştüm. Herkes sıraya girip e, cenazenin elini öperek e, vedalaşıyorlardı. Onun için ilgimi çekti. Yazar e, romana ben varız diye başlar, ben vardık diye de bitirir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler Zübeyde Hocam, harika bir anlatım oldu. Hüznün Fiziği muhteşem bir kitap. Mutlaka okuyun, öneriyorum. Zübeyde Hocam, siz de muhteşem anlattınız. Yüreğinize sağlık.
İnşallah öyledir.
Öyle, evet.
O kadar güzel şeyler var ki mesela şurada not almışım. Diyor ki eğer bir mahallenin dünyanın sonundan sonra nasıl görüneceğini merak ediyorsanız bir Ocak'ta öğleden sonra dışarıya çıkmalı. Tarifsiz bir sessizlik, tüm mevcut mutluluk rezervi bir önceki gece tüketilmiştir. <laughs> Yani bakış açısı, yorumları harika ya, ben bayıldım.
Muhteşem. Evet.
Aynen e, şeydeki gibi, Tutunamayanlarda Oğuz Atay gibi.
Ya şöyle, hüzün böyle bir arıza değil aslında. Yaşanması gereken bir duygu. Taşı, onu insan bedeninde, ruhunda taşıyorsa devrediyor. Paylaşılan bir şey. Yazarımız Minotor'u kurtarmıyor ama onu insan yerine koyuyor. Belki de yapabileceği tek şey bu. Ge- kitap bittiğinde geriye şu kalıyor. Mesela unutulmuş bir çocuk, unutulmuş bir yaşlı insan, yarım kalmış bir cümle ve insan içinden geçen o tanıdık duygu. Demek ki yalnız değilmişiz. Yani hüzünlü olan, üzülen sadece biz değiliz.
Tabii.
Ve bir kitap bunu anlamak için yeterli yani. Çok teşekkürler Zübeyde Hocam.
Ben de teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.